Çekiyorum.
Hayır.
Ayıp size ha.
Aynen.
Hadi bir oynayın ya.
Bundan sonrasında
Dur.
Ne yapıyorsun?
Tamam.
ortalığa gittik, biz de yanlara gittik.
Kaç tane yapacağız böyle ya?
Önce arkaya gittik.
Evet.
Şimdi buna düşeceğiz. Böyle.
Abi bir laf var biliyor musun?
Düşeceğiz.
Çalmadan oynar.
Biz diğer tarafa geleceğiz.
Çalmadan oynar.
3, 4, tekrar 3.
Ne yapacağız şimdi?
Abi öyle bir laf var değil mi?
Doğru.
Nasıl oturduk?
Çalmadan oynar diye.
Doğru, doğru.
Gel bili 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 bili. <laughs> Gel bili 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 bili. <laughs>
Sonra döneceğiz.
Hoş sen çok yedin bir tekme.
Dön. Tekrar döneceğiz. Dön. Thomas.
Bu dönemiyor. Gel bili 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 bili.
Mecbur yapacağım. Eli çok hızlı gidiyor maşallah.
Ama bak şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4.
5, 6.
Bunun tavukları daha fazla.
Üstünü sil. Dön, arkamdan geldi. Yok. Arkamdan dön.
Evet, tamam.
Gel tekrardan. Kal orada. Bu tarafa döneceğiz şimdi.
Nasıl yapıyoruz?
Böyle şey, üstünü silkiyorum. Kafamı bırakayım. Omuz sil. Allah istiyor. Ondan sonra burada
Ne zaman şey oldu?
Abi ben bunu YouTube'a veririm.
sonra
Yarın yayınlanır. Türkmen suyun şeyi derim artık. Ne diyeyim Türk...
omuz sallayaraktan yere çökeceğiz. Ama çökemeyeceğiz.
He, bence de.
Nasıl çökeceğiz? Şöyle çökeceğiz.
Ama ben buraya kadar hiç oynamamışım daha.
Dua ediyoruz Allah.
Allah var.
Allah. İyi, o da güzel. Öyle.
Evet.
Yana.
Yana.
Tekrar öne.
Öne.
Tarafa.
Döndüm. Böyle mi yani?
Ortaya gel. Yok, biz çöküyoruz da çökemiyoruz şu an.
Evet.
Sonra testimizi aldık.
Nerede?
Kaldırdık. <laughs> Su verdik. Çıkarttık.
Tersi.
Salla gene.
Desteğiyle mi?
Allah.
Desteği kıracaksınız yavaş.
İşte bacana bari.
Ha biraz damacana alın da desi niyetine.
Ondan sonra orada onlar çok harcadı. Bizim seslerimiz boş.
Allah Allah sebep.
Evet. Ondan sonra eşimizin yanına geldik.
Ne?
Gel.
Ben geldim.
Tamam.
O yok.
Bunun sonu ne zaman geliyor ya? Ya bırak ben sıkıldım ya.
Eşimize suyu verdik. Omzuna koy. Şey beline koy. Ondan sonra içiyor.
Ondan sonra
Ona da karar verdim.
geçtik, aldık.
Abi ismi buldum.
Sayı
Türkmen suyun halk oyunları.
Ne yapıyor?
İki sayımızı son, bir kere daha yapıyoruz. Ondan sonra kalk. Gel beni takip et.
Nereye? <laughs>
Yılan geçişi falan yapılıyor burada.
Ne, onu nasıl yapıyor?
Ya birbirimizin arasından geçiyoruz yani.
Ha geçtik.
Şu tarafa doğru geliyor, şu tarafa doğru geliyor.
<laughs> Geçtik. Ondan sonra gel yanıma.
Şey, şu araya, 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 araya.
Burada.
Ha burada görüntü daha güzel.
Ondan sonra yılan geçişimizi yaptık. Devam ettim ben.
Boş damacanalar daha güzel gözüküyor.
Hop dediğimde yere çöktü. Selam verdi.
O nasıl olacak?
Önce ben bir kurduk bak. 1, 2, 3, 1 diyorsun, çıkıyorsun. Böyle. Selamını veriyorsun, kalkıyor.
Aman desteğini kırmayın ha.
İyi hadi.
Hala destlerde mi?
Ha?
Destlerde mi daha?
Elde.
Desteğiyle.
Onlar değil.
Ustam gelen adama ne alır?
<laughs> Boş alın bari.
Hadi.
Boş damacana alın bakalım nasıl yapıyorsun. Ya bir dene Allah Allah, o büyük bu ağır. Bir alsana boş damacanayı, nasıl tutuyorsun?
Şimdi çekiyoruz. Çekiyorum böyle.
Pardon.
Tekrar kalkıyorum.
Bir boş damacana alın bir ya. Ha.
Hayır dur sıra bak.
Ha.
Reklam yok.
Fotoğraf çekelim ne bileyim ben. Tamam işte onun reklamını yapmış olsun. Ben selamımızı verdik, kalktık.
Dur.
Tekrardan bir bekledikten sonra bu şekilde. Ondan sonra erkekler sağdan, biz soldan böyle çektik gitti, gitti.
Allah.
Bu Adıyaman'da onu da bitirmiş oldum bu arada.
Bu nerenin şey?
Adıyaman.
Adıyaman.
Adıyamanlar isyan edecek ben bunu YouTube'a verince.
Tamam artık kapat.
Size de.